Evet, selamlar herkese. Marvel Haber ve Söylentilerin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu hafta Deadpool and Wolverine'den yeni görüntüler geldi. Fantastic Four'da yine oyuncu haberleri var. Galactus'un oyuncusu belli oldu. Şimdi yine Deadpool and Wolverine'le başlayalım. Filmden yeni kareler yayınlandı. Empire Magazine yayınladı. Topluluk kısmında o fotoğrafların, o görsellerin hepsini bulabilirsiniz. Bu kareleri ekstra olarak IMAX özel fragmandan yeni sahneler sızdı, aslında resmi olarak yayınlanmadı. Kanalda onun da videosu var. Oradan da seyredebilirsiniz bir kez daha. Bu yeni sahnelerde Wolverine ve Deadpool'un bir konuşması var. O restoran kısmında fragmanda görmüştük. Ama o restoranın camında da Joe'nun işte menüsü yazıyor. O Joe da işte Spider-Man 2'de gördüğümüz pizza restorantının ismiydi ve büyük ihtimalle orası direkt ve iddialara göre Mr. Aziz de budanmış ve Void'e gelmiş diyebiliriz. Bunun yanı sıra da bir de Paul Rudd'a bir gönderme vardı. Ant-Man'in bildiğiniz üzere fragmanda gördük. Kocaman bir cesedi var. Cassandra Nova'nın üssü olarak kullanılıyor büyük ihtimalle. Ve Paul Rudd sonunda yaşlandı diyerek bir Paul Rudd'ın hep genç görünmesine gönderme yapıyor Deadpool. My Time to Shine Hello bir filmle ilgili bir söylenti paylaştı. Bu bölümde bayağı My Time to Shine Hello'dan bahsedeceğiz. Çokça neredeyse her gün bir scoop paylaştığı için bu paralı abonelik sisteminde Twitter'da. Onlardan bahsedeceğiz. Şimdi Deadpool and Wolverine'le alakalı olduğu için bu söylentiyi şimdi aradan çıkartalım. Filmde Punisher'dan bahsedilecekmiş. Punisher, Cassandra Nova'ya karşı isyanda bulunup onunla yüzleşmeye gitmiş ama bir daha geri dönmediğinden bahsedilecekmiş. Filmde bu Elektra olsun, Gambit olsun, Channing Tatum'un canlandıracağı X-23 olsun. Büyük ihtimalle böyle bir direniş grubu göreceğiz. Cassandra Nova'dan bahsederken büyük ihtimalle Punisher'dan da işte böyle gitti ama bir daha geri dönmedi gibisinden bahsedilecek diye tahmin ediyorum. Şimdi Fantastic Four'a geçelim. Ralph Ineson Galactus rolüyle filmin kadrosuna katıldı. Hiç adı çıkmamıştı. Adaylar arasında hep Antonio Banderas'la Javier Bardem yer alıyordu.
Popüler bir seçim olmamış gibi duruyor ama bir bakıldığında Ralph Ineson'a gerçekten sesi inanılmaz. Yani iyi ki seçmişler diyorum açıkçası. Javier Bardem'in seçilmesini istiyordum ama ben oyuncuyu sevdiğimden dolayı da açıkçası onu sadece sesiyle evrene katılmasındansa daha onun yüzünü görebileceğimiz bir karakterle evrene katılmasını tercih ederdim. Umarım onu da gelecek yapımlarda görebiliriz. Ralph Ineson da iyi bir seçim gibi duruyor. Aynı zamanda Alex, Galactus'un tek filminin kötü olmayacağını, sadece The Fantastic Four filmiyle sınırlı kalmayacağını söyledi. Buna dair haberler vardı. Büyük ihtimalle Guardians of the Galaxy'deki Thanos veya Doctor Strange'deki Dormammu gibi olacak diye düşünüyorum. Dormammu'ya daha çok benzeyecektir. Yani Dormammu'yu 2016'da gördük. 8 sene geçti. Hatta 10 sene sonra falan göreceğiz. Belki Doctor Strange 3'te yer alırsa Galactus için de böyle bir şey olma ihtimali yüksek. Sadece Ralph Ineson değil, John Malkovich de filmin kadrosuna katıldı. Aynı zamanda hangi karakteri canlandıracağı açıklanmadı. Belki Puppet Master olacağı söyleniyor ya da Sue Storm'la Johnny Storm'un babası olarak katılabilir filmin kadrosuna, öyle söylentiler var. Bob Iger Marvel'ın yeni takvim planını açıkladı. Daha önce de artık kaliteye önem verileceği, miktarı birazcık daha azaltıp kaliteye önem verileceği söyleniyordu. Bob Iger 2025 yılından itibaren artık senede 3 Marvel filmi ve 2 de Disney Plus'ta yayınlanacak Marvel dizisi yayınlanacağını açıkladı. Zaten genellikle 3 Marvel filmi yayınlanıyordu. Mesela bu sene 1 film yayınlanacak sadece. Önümüzdeki sene 4 film olarak açıklanmıştı ama büyük ihtimalle Blade ertelenecek. Captain America Brave New World'un bile ertelenme ihtimali varmış. Büyük ihtimalle yine bir kaydırma olur diye tahmin ediyorum. Şu anda Fantastic Four 2025 yılında çıkacak diye duyurulmuştu. Onun çekimleri Temmuz sonunda başlayacakmış. Thunderbolts duyurulan 2025'te yayınlanacak diye bir başka yapım. Onun çekimleri başladı. Devam ediyor. Bir set görüntüsü de var. Baktığımızda Blade ertelenecek büyük ihtimalle. Dizi olarak gelecek sene Daredevil Born Again çıkacak. Kesinlikle. Ironheart belki çıkabilir. Onun dışında Agatha bu sene çıkacak büyük ihtimalle ve fragmanın da gelme ihtimali çok yüksek. Wonder Man dizisi belki çıkabilir. Onlara bakacağız. Yine animasyon dizileri buna dahil değil sanırım. Çünkü bu sene Spider-Man ve Eyes of Wakanda animasyon dizilerinde çıkma ihtimali bulunuyormuş. Belki 2025'e de ertelenebilir. Şimdi Thunderbolts setine görüntüler var demiştim. Yani Bucky Barnes ve Val'in görüntüleri var aslında ama Valentina'nın çok belli olmuyor. O yüzden onu koymayacağım. Sebastian Stan görüntülendi. Bucky Barnes olarak takım elbise içerisinde bir mahkeme sahnesi çekmişler. O yüzden büyük ihtimalle takım elbise giyiyor ama ben görünüşünü çok beğenmedim açıkçası. Sakal, saç yani çok hoşuma gitmedi. Bucky Barnes'tan daha çok Sebastian Stan gibi hissettiriyor bana. Umarım filmde hep böyle kalmaz. Yani kısa saç Falcon and Winter Soldier'daki bile daha iyiydi bence. Zaten ben uzun saçlı olmasın yani. Winter Soldier tamam vazgeçildiği için artık daha o Winter Soldier'ı kullanmayacağı için kısa saça da okeydim ama bu halini ben beğenemedim açıkçası. Şimdi My Time to Shine Hello'nun bayağı scoop'u var. Onlara geçeceğiz ama ondan önce Cam Santos da bir şey paylaşmış. Marvel Zombies dizisinde Infinity Hulk'ı görecekmişiz. Bu Infinity Ultron ve Infinity Killmonger'a benzer taşlara sahip bir Hulk görecekmişiz. Nasıl olacak bilmiyorum açıkçası ama Marvel Zombies dizisinde bekliyorum açıkçası. Miss Marvel rolü biraz fazla olacakmış o dizide. Yine Blade'i göreceğimiz için heyecanlıyım ama. Bakalım. Şimdi My Time to Shine Hello'nun bayağı söylentisi var. Onlara baktığımızda Marvel Midnight Suns yönetmesi için Fede Alvarez'i istiyormuş. Fede Alvarez bu sene Alien filmi de çıkacak onun. İyi bir seçim olabilir. Ama bu Midnight Suns'ı nasıl yapacaklar, ne yapacaklar hiçbir fikrim yok açıkçası. Daha Blade'i bile göremedik. Agamotto Doctor Strange 3'te gözükebilirmiş. Doctor Strange 3 yani umarım beklentileri karşılar ve Doctor Strange'i adam akıllı görebiliriz diye umut ediyorum. Çünkü Avengers filmlerinde büyük bir rol oynayacak. Ve bu Multiverse of Madness'da açıkçası biraz düştü diye düşünüyorum. Sonlara doğru üçüncü gözü falan çıktı ama iyi yansıtamadıklarını düşünüyorum. Doctor Strange'i yeteri kadar güçlü yansıtılmadığını düşünüyorum. İlginç bir söylenti. Şimdi Marvel Armor Wars'u iptal etmeyi düşünüyormuş. Daha önce de böyle iddialar vardı. Yalanlandı bu iddialar. Açıkçası o ilk duyurulduğu 2020 yılı gibi duyurulmuştu diye öyle hatırlıyorum. O zamanki hype yok açıkçası. Bu Tony Stark'ın işte teknolojisi çalınıyor falan. Heyecanlandırmıştı. Justin Hammer geri dönebilirdi. Güzel olabilirdi ama İptal olacaksa şöyle bir konu var. Rhodes neden Skrull çıktı o zaman? Ne zaman, nasıl açıklanabilir onun hikayesi? Armor Wars iptal edilirse o taraftan büyük bir eksi olur. Janelle Monáe bir X-Men rolü için görüşmelerde bulunuyormuş Marvel'la. Hangi karakter olduğunu yazmamış My Time to Shine Hello ama büyük ihtimalle Storm karakteri için görüşmelerde bulunuyordur. İyi bir Storm olabilir açıkçası ama bu X-Men filmi için yazar arama çalışmaları da devam ediyor. Şimdi yönetmenle ilgili bir söylenti var. Onu da konuşacağız. Geliştiriliyor gibi duruyor film ama farklı bir evrende de geçecek büyük ihtimalle. Bunlar sadece bir film ve Secret Wars'ta mı yer alacaklar? Secret Wars'tan sonra yeni evrende de yer alacaklar mı? Bilmiyorum. Beklenilenden daha çabuk gelmesi güzel X-Men'in tabii ki de ama umarım güzel bir şekilde gelebilirler. Yine X-Men filminin yönetmesi için de Marvel Ryan Coogler'ı istiyormuş. Ryan Coogler ilk iki Black Panther filmini yönetmişti. Black Panther 3 için de geri dönmek konusunda anlaşmaya varmış Marvel'la. İyi bir isim. Ya Black Panther 3'e çok gerek var mı bilmiyorum. Eğer bu T'Challa'nın oğlunu göreceksek bir şekilde zaman atlaması da olacak. Yani Avengers filmleri arasında mı çıkar? Avengers filmlerinden önce çıkacağını zannetmiyorum. Secret Wars'tan sonra bu yeni evrende mi çıkar? Bilmiyorum ama büyük ihtimalle bu yeni T'Challa'yı görürüz diye umut ediyorum. Şimdi ilginç bir haber. Büyük ihtimalle doğru olduğunu da zannetmiyorum ama Marvel Dwayne Johnson'ın Apocalypse oynamasını istiyormuş X-Men filminde herhalde. X-Men filminde Apocalypse'in yer alacağı ile ilgili aslında hiç de bir haber yoktu. Doğru olacağını zannetmiyorum. Bu My Time to Shine Hello güvenilir bir kaynak. Filmlerin nasıl olacağı ile ilgili ama bu oyuncu cast haberleriyle ilgili çok güvenilir olduğu söylenemez. Çok doğru olduğu söylenemez. Bunun da o yüzden çok doğru olacağını zannetmiyorum. Ben Black Cat yine Spider-Man 4'te yer alacak diye yazmış. Bunu neredeyse her ay yazıyor artık. Umarım filmde yer alır ve güzel bir şekilde görürüz. James Wan'ın da yönetmen adayları arasında olduğunu söylemiş. James Wan, Aquaman'in filmlerinin yönetmeni aynı zamanda. İlginç bir seçim olabilir ama doğru mu değil mi? Büyük ihtimalle önümüzdeki aylarda göreceğiz bunu. En geç Comic Con'da duyurulur diye tahmin ediyorum Spider-Man 4'ün yazarları ve yönetmenleri. Şimdi haftayı Çok ilginç ve biraz da geç kalınmış bir söylentiyle kapatalım. Eğer doğru çıkarsa çok geç kalınmış, bütün hype'ı sönmüş bir yapım olacak bence. Chris Evans bir proje daha da geri dönmek için anlaşmış. Steve Rogers'ın taşları nasıl geri götürdüğüyle ilgili bir mini dizi geliştiriliyormuş. Yani bunu 2019'da Endgame çıktı. 2020 pandemi girdi. 2021, hadi en kötü 2022'de girseydi, Disney Plus'ta yayınlansaydı gerçekten güzel olabilirdi. Çünkü çok fazla fan tasarım oldu bununla ilgili. Güzel bir dizi olabilirdi, mini dizi. Ama şimdi geçmiş 5 sene, çıkması büyük ihtimalle 7 sene geçer. Hiç heyecanlandırmaz beni bu proje. Mini dizi nasıl olacak onu da bilmiyorum. Sadece açıkçası Red Skull'la karşılaşması heyecanlandırıyor beni. Onun dışında her bölümü bir taş, o da çok saçma olur. Yani Ancient One'ı verecek taşı bitecek. O kendisini dövdüğü şeyde Loki'nin asasını bırakacak, gidecek diye tahmin ediyorum. Yani çok gerek yok bence ve doğru olduğunu da zannetmiyorum. Dediğim gibi bu My Time to Shine Hello artık parayı kırmak için böyle haberler yapıyor diye tahmin ediyorum. Bu haftalık haberler böyleydi. Dediğim gibi Agatha'dan fragman gelebilir önümüzdeki hafta içerisinde. Eğer gelirse de onunla ilgili bir video da gelir. Video seyrettiğiniz için teşekkürler. Sonraki Marvel videolarında görüşmek üzere. Bay bay.